Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzcan, yanımda Serhat var. Solar Survival oynuyoruz.
9. bölüm.
Evet.
Arkadaşlar son bölümde küçük bir video olmuştu. Tarım videosu benim bende kasıyordu. Çıktım girdim, çıkıp girene kadar Oğulcan etrafı merdivenle süslemiş. Bir de ben unuttum Oğulcan'ın beni beklediğini, televizyon izlemeye daldım.
Salak işte, ne olacak? Ne yapacaksınız arkadaşlar salak?
Aa bak, bunları kırmayı unutmuşuz. Gel bir, neredesin?
Bir dakika geliyorum.
Bak niye görünmüyor?
Neredesin?
Aa burada.
Ha?
Gel.
Bize bir tane daha iron lazım ha. Haberin olsun.
Bunları kırıyoruz.
Ne?
Gördüm bunları.
Şey.
Demir lazım mı?
Evet.
Bana bak.
Bekle.
Bu ben buradan
Kaktüs çiftliğini sen kırsana. Hayır, ona koy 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 koy.
bunu ne? <laughs> Şaka lan şaka. Abi hadi savaşa gidelim. Yeni diamond setlerimiz de süper olur.
Neyse dur. Şey alalım. Iron lazım bize bir tanecik.
Aa lan.
Hiç yok mu ya?
İşte bende var bir tane. Var bende var.
Ha versene.
Dedim ya bende bir tane var diye.
Tamam ver.
Ah.
Ben sen yokken de birazcık cobblestone generator kastım ha.
Oradan videoyu durdur, 5 saat yol geç.
Cobblestone generator kastım. Nerede iron?
Arkana attım oraya bir yere.
Hani ya?
Abi almadın mı? Nereye gitti?
Ha almışım. Neyse arkadaşlar biz gidip varalım.
Lan kesin içinde.
Yani yolu yaparken açarız da videoyu. Gidene kadar şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Ne gidene kadar ya? Yolu yapın. Ben şimdi yola gidiyorum.
Ya bir yolu görsünler. Neyse durdurduk. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Saklanma saklanma.
Arkadaşlar bir dakika.
Dur yemek. Aa sen burada mıydın be? Oğlum öl yemek getir. Ya da sen burada dur, ben ölüp geliyorum.
Uf ya. Ulan skeleton.
Arkadaşlar bu şerefsiz Oğulcan'a.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Serhat bana çaktı, ben düştüm. Arkadan da Serhat'a biri çaktı. Skeleton. Gördüğünüz gibi alttan yazıyor zaten. Ay ben geri gidiyorum. Sus. Yanıma gelsene bir.
TP. TP. Abi Lapis'e mi gidiyoruz diğerine mi?
Bekle. Beni şimdi yanıma TP at, öldür beni. Açtım var çünkü tekrar TP atacağım sana. Neredesin? Göremiyorum ben. Hadi öldür neredeysen. Ben gördüm. Armor gitme.
Peki. Oho. Lapis'e gidelim.
Tamam hadi. Bekle ben yolu yapıyorum.
Lan nerede? Ben yapayım tamam, TP at.
Yok.
Sen beni koru.
Os.
Yukarı doğru çıktı ya. Ya da gel buna gidelim. Buraya yol yapmışken.
Hani. Ya yok bekle oğlum.
Ben de aldım.
Nereye?
Biz burayı yapmışız zaten. Biz buraya nerede
Diamond adası diyor mu? Gel yanıma.
Ben... Abi peki biz az önce bir yere yol yaptık. Nereye yaptık?
Ya şey yapıyorduk işte şu karlı dünyaya.
Abi dünya neresi? Lan.
<laughs>
Abi düzgün dur.
Durdum.
Karlı yer neresi?
Aa, o şurada var, kayboldu. Lapis adasında Diamond Blow falan var mı? İnternetten bir baksana. Bir dakika arkadaşlar, internetten baksın gelsin.
Tamam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sürü demir varmış. İnternette wikisinde öyle yapıyor. Yazıyor. Yapıyor mu?
Bir tek demir var ama. Ama demir de bayağı var yazıyor. Adamlar Oğulcan bir tane fotoğraf koymuş. Sadece bütün neydi bu? Gezegendeki bütün lapisleri kırmışlar, demirler duruyor.
Oha.
Ben
Oha, bu lapisin üstüne çıkmak var bir de. Üstüne çıkmak var bir de dedim. Çıktım.
kesti mavi yünü ve havada yukarıda ölmüş skeletonları
Ha, yün var mı bu o dünyada bu şeyin?
aldım aldım.
Versene bana biraz.
Gel.
Ya da sende kalsın, hangi renk? Ha, bu renk, tamam. Aslında var ya, beyaz yünü alıp da boyayabilirdik bununla.
İşte düşündüm.
Ama şey, beyaz yün yok ki.
İşte demirler burada.
Oha!
Ne oha?
Oha!
Ne oha?
Bu kadar var mıymış?
Abi daha fazla aşağılarda da var. Galiba yanlarda da var. Ses geliyor mu benden?
Evet.
Bekle mikrofon.
Ablanın ses. Oğlum demirlere gel. Nerede bulunduğunu yazmamışlar mı oğlum? Allah lav. Dikkat et. <clears throat> Dikkat et, lav var şurada. Zaten onu direkt altına kazanlar için yapmışlar o tuzağı. Bu lavı aslında Serhat burada kal, ben ya niye kapadın lavı? Lav bize lazımdı. Dur ben lav kovası alıp geleyim mi? Neyse zaten sonra geliriz eğer şey olur.
Hayır oğlum gerek yok, lavı ne yapacağız?
Bence de işte. Aha tepede. Oh, oh. Kıçım yanıyor. 50 tane iron topladım ben, sen.
33.
Kıçım yanıyor.
Abi daha fazla var. Aşağıda da olmalı. Başka yok mu?
Nerede bulunduğu yazmıyor mu oğlum?
Neyin?
Ha, onların. Aha buldum.
Ne?
Buldum vallahi buldum.
Evet. Abi daha bayağı var bayağı.
Spawner. Creeper spawner. Kırma bunu, tamam mı?
Gördüm bile.
Ya.
Oğlum bayağı iron yani.
O yanında iron lazım diyordu bize. Bana.
<laughs> Hunileri bayağı da yaparız artık.
Bu ne için? Al.
Otomatik farmlar artık yaparız ya.
Şeker kamışından yap önce.
Tamam. Ama redstone lazım. Redstone var mıydı bizde?
O bir redstone kaynıyordu, unuttun mu?
Az var ama. Sandıkta baktım.
Evet, var var. Kaynıyor. Ben daha kazıyorum.
Bir 64'lük bir 34'lük var burada. Dikkat et şimdi aşağıya uçmayak.
Şimdi yap. Aynen.
Aa ya abi daha şimdi dedim ya.
Tepe atma. Tek blokluk yerdeyim.
Atıyorum.
Bekle, yukarı çıkayım. Bekle.
Abi bak daha şimdi dedim var ya altına kazıp aşağı düşme. Ben düştüm. Arkadaşlar ben birazdan gitmem lazım, bir işim var. Sen biliyorsun ne işi olduğunu Serhat.
Ne işi?
Bugün günlerden ne?
Doğum günüm mü?
Hayır.
Cuma.
Bir şey çalıştırmıyor mu?
Yo. Kapatacağım yani.
Ya birazdan önemli bir işim var. İş değil de. Videoyu durdurayım söyleyeyim.
Geri açacağım mı?
Geldim.
Abi benim envanter dolu.
TP atıyorum artık ya.
Oğlum tepe at çoktan. Hadi. Abi benim envanter doldu.
Demirleri sömürmüş.
Sana bir şeyler atayım, eve götür.
Oh ya oha. Oh!
Creeper spawner.
Hadi. Oha!
Oo, beleş kapıyı.
Level'a gel.
Böyle
Abi creeper'ları patlat burada.
videoda mısın?
Evet.
Oh. Şimdi görmezler ses falan.
Abi keşke abi aslında var ya burayı patlatabiliriz ha. Creeper spawnerlarını kırma bir daha.
TNT yaparız evde.
Kum var mı ki? Aa, kum toplayalım o adadan.
Abi kum var.
Arkadaşlar bu Solar Survival bittikten sonraki serimiz Skyblock.
Evet. Ondan sonra
Ondan sonra bilmiyorum, ben Mafia 2 ile Crysis 3 çekeceğim.
ya onu demiyorum yani Minecraft.
Ama onların açılırken kimi bir şeyler eksik diyor, onu halledeceğim.
Bu Solar Survivor'da da az bir şey kaldı ya.
Aynen. Yani bölüm 9'dayız.
Abi
Ya 10. bölümde ya biter işte birazdan. Birazdan. 2.64'lük bir 26'lık ayrımım var.
ben devam ediyorum. Wiki'ye bakıyorum ve geliyorum.
Durduruyoruz. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika.
Daha çok varmış.
Ne?
Daha çok varmış. Ama küçük şeyler böyle.
Sen görünmezsin ben.
Abi almasak mı ya? Tamam, ben eve
Aa!
eşya koymak, chest'e eşya koymak için gittim. Unuttum geldim.
<laughs>
Görünmezsin bende.
Görünmez mi?
Evet.
Geldim mi?
Kim vuruyor lan?
Geldi mi?
Hayır.
Zor.
Aa, ben de diyorum nasıl burası? Bak vurma, bak vurma.
Lan hani görmüyordun?
Vurma.
Dur bir dakika, bir şey diyeceğim. Geri sekmiyorsun sana.
Vurma.
Lag var. Ama açımda bir sorun mu var? Geri sekmiyorsun.
Videoda mısın?
Evet. Ama açımda lag var. Geri mi? Geri sekmiyor. Ama açımda lag mı var? Geri sekmiyorsun da.
Yok. Abi neredesin? Bak vurma ya.
Ah, geri sekiyormuş. <laughs>
Şaka yaptım lan, 5 saattir görünüyordu. Lan lan öleceğim, öleceğim. Abi bak öldürme. Gelme öldürme ya.
Ben de yardım edeyim. Ya bu öldürme diyor. Kendi öldürüyor. Şerefsiz ama.
Sen öldürecektim biliyorum.
Hayır.
Hop. Lan bir kez bile vuramadın.
Vurdun gerizekalı sen. Hack misin? Nasıl?
Bir kez bile vuramadın. Başta birkaç kez vurdun, sonra hiç vuramadın.
Lan göremiyorum seni.
Abi başka demir varsa almayalım ya.
Ben seni göremiyorum. Lan yapma. <laughs> Oo, hayır. <laughs> Havada öldürdüm. Havada öldürdüm.
Neyse eve gelmişken eşyaları koyayım.
Aynen aynen. Islak da. Vurma artık.
Abi bayağı chest yap.
Aynen ya. Bir de yeni eve taşınalım mı?
Hayır.
Niye?
Gerek yok.
Yeni ev yapak.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Amına kodum.
Hayır. Hayır. Flint var mı?
Bilmiyorum. Ben ağaç ekimi alanı yapıyorum, tamam mı?
Oğlum boş ver gel. Şu lapisi bitirdik. Diğerine de gidelim. Bu
Ya bekle. Dur lapis. Lapis bloğu güya şey. Dur. Bari evi genişletek ya.
Ben diğer adalara gidiyorum. İstediğini yap. He, ondan önce tabii bir işim var.
Ne?
T, B atma, bekle şimdi değil. Bunu al. Bir. Neyse hepsini al.
1, 2. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya al.
Tamam sus.
Bu ne? Mavi yün. Mavi yünü koyuyorum. White wool. Abi beyaz yünü bulamadık daha biz.
Beyaz yün var mı ki? Eminim o karlı yerdedir.
Bu da olur.
Sence?
Nerededir?
O karlı yerdedir beyaz yün bence.
Bence de.
Karlı yerde hatırladığım kadarıyla mob hayvan gibiydi hatırladığım kadarıyla.
Ben daha önce karlı yere gitmedim.
Ya ben videolardan izlemiştim.
Gitmek istemiyorum. Sen burada çiftliği mi yapacaksın?
Ya şimdi geleceğim de şey yapsana ya. Meşale ışıklandırsana burayı.
Al, arkana bir şey attım.
Ya abi sandığa koy da ışıklandır şuraları.
Abi bak zombi var.
Ya işte onun için ışıklandır diyorum.
Abi ışıklandıramam. Sen ışıklandır. Sen çiftçisin.
Meşale falan yap. Ağaç, fidan ek bari şuralara.
Allah.
Fidan ek lan.
Geberin, geberin. Abi ben gittim, uzaklaştım.
Şerefsiz.
Kim vuruyor öyle? Bak burada ressamlar var ha şeylerde. Küçük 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 meteorlar.
Odun kömürü yapıyorum ben.
Abi evden yemek getir gelirken.
Ne yapacaktım? Kafam karıştı.
Abi ben şuraya yol yapıyorum doğru düzgün ya.
Nereye?
Şu lavı da kapatıyorum.
Ne yapacaktım? Ne yapacaktım lan ben?
Ne bileyim. Ben ne bileyim Yandex mi?
Fidan yok mu hiç? Sapling.
Ben gene mikrofonu susturabilirim.
Sapling yok mu? Ah varmış.
Bilmiyorum.
Varmış. Allah'ım! Misafir konuk arıyor herhalde sana dediğim.
Serhat.
O ne?
Çatlayacağım. Biri beni arıyor. Çatlayacağım Serhat.
Ne biri be?
Ya biri beni arıyor ama çatlamak üzereyim.
Odana mı yetecekler?
Hayır hayır, arıyor arıyor.
Telefondan mı?
Skype Skype.
<laughs> Kim?
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirek mi?
Bir dakika dur, hayır dur. Beni de aradı, bekle.
Kim? Mert mi?
Hayır Özgür. Bekle.
Özgür aramış o zaman. Bir dakika bir dakika. Saat kaç? Ha, daha varmış.
Videodayız ama video kesilir yazdım.
Ne?
Videodayız ama video kesilir.
Beni mi aramış sor bir.
Oğlum o aramıştır kesin. Beni de seni de aradığına göre.
Otofarmı yapıyorum ben.
Abi şimdi Karliya neredeydi? Unuttum.
Bekle. Oldu. Ne?
Abi gene ya.
Abi neredesin? Çok karanlık, ben bir şey göremiyorum. Ölüyorsun oğlum. Bana vurma.